Arkadaşlar bu akşam hepinizi yemeğe davet ediyorum.
Aa, çok teşekkür ederiz Sevda Hanım. E, geliriz tabii.
Dinimizce de davete icabet etmek gerekir.
Pakize Hanım'ın yaptığı yemeklerden yemeden ölmek, Nazım'ı tanımadan solcu olmak gibidir son tahlilde.
E, siz de gelirsiniz değil mi Afet Hanım?
Benim çok önemli bir misafirim var bu akşam. Eğer daha önceden verilmiş söz olmasaydı memnuniyetle gelirdim.
İnşallah çok kalorili değildir yemekler Sevda Hanımcığım.
Eviniz de pek güzel olmuş Amil Bey. Güle güle oturun.
Onun evi değil efendim, benim evim. E şimdilik oturtuyoruz Amil Bey'i de.
Zaten sizin zevkiniz evin her bir köşesine bir imza gibi yansımış Pakize Hanımcığım. <laughs> Size ait bir dekorasyon zevki olduğu o kadar belli ki.
Çok teşekkür ederim.
Ben kendi diyet ekmeğimi getirdim. İzninizle bunu yiyeceğim.
Tabii Fidan Hanım, afiyet olsun. Servise başlayabilirsiniz Amil Bey.
Hay hay, derhal başlıyorum efendim. Bu da sevgili kayınvalidemin yemeği. <laughs> Gün bugündür oğlum Amil. Eğer Pakize Hanım'ı bu akşam uyutabilirsem Sevda Hanım'la baş başa kaldığımın resmidir. Bu ilaçlar, uyku ilaçları bir fili bile uyutur şerefsizim. <laughs> Önce hapları un ufak ediyoruz. Ondan sonra itinayla yemeğe döküyoruz. E, Amil ya, Amil. Yüce Rabbim beni kurnaz olayım diye yaratmış şerefsizim.
Ben de anneciğimin yemeğini almaya gelmiştim.
Buyurun efendim, buyurun. Afiyet şeker olsun.
Anneciğim, sizin yemeğinizi de getirdim.
Ay ben yemeyeceğim kızım, rejimdeyim.
E, ama size getirmiştim.
Yiyemeyeceğim yavrum.
Verin efendim verin, ben yerim, yazık ziyan olmasın.
Hayır, hayır olmaz. Y- yemeyin. Yani e, sevgili kayınvalidem e, beslensin diye şey ettim.
Niye yemesin ayol? Eve gelen misafirden yemeği mi esirgeyeceğiz? Buyurun Fidan Hanım, yiyin, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Sen de hadi çabuk. Ağır gidiyorsun.
Fidan Hanım. Şşt! Fidan Hanım. Ay uyanmıyor bir türlü.
Aa, sanki bir kutu uyku ilacı içmiş gibi.
Yemek ağır geldi herhalde.
Rejim yapıyordu. Bu kadar çok yememesi lazımdı. Bünyesi kaldıramadı.
E ne yapacağız peki?
Çok geç oldu, bizim artık gitmemiz lazım.
Ama nasıl gidecek, uyanmıyor ki.
E bu gece bizde kalsın bari.
Evet evet, benim yatağımda birlikte yatarız.
Ay, hadi kalk da yardım edelim.
Geldim efendim, geldim.
Arkadaşlar siz şöyle açılın bakalım.
Müsaade edin hanımlar.
Biz şimdi erkek erkeğe bir plan yapalım.
Evet.
Sen şimdi şu kolunu tut. Sen de şu kolunu. Sen de şuradan.
İnşallah yatak çökmez.
Hadi bismillah, bismillah, bismillah. Oo.
Bulaşık da bitti. Ah, amma geç oldu yahu. Şartlar olgunlaşmadığına göre burada yatmamız lazım. Yatağımızı yapalım. En kısa zamanda kendi evime çıkmam lazım. Bir de Fidan Hanım çıktı başımıza. Ah Pakize Hanım, ah! Ne vardı sanki Fidan Hanım'ı davet ettim.